Para Havadis, yer alan içeriğin doğru ve veya aktüel olduğu hiçbir biçimde iddia veya garanti edilmemekte, hiçbir bilgi ve veya paylaşım, yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Sitenin içeriği referans alınarak yapılacak operasyonların yaratacağı parasal ve veya manevi rastgele bir kayıptan Para Havadis mesul değildir. Merhaba. Özata Denizcilik San. Ve Ticaret AŞ, 27-29 Ağustos 2024 tarihlerinde halka arz ediliyor. Halka arz fiyatı hisse başına 105 Türk Lirası olarak belirlendi. Toplam 13.350.000 lot hisse eşit dağıtım yöntemiyle satılacak. Halka arz işlemleri Vakıf Yatırım Menkul Değerler AŞ aracılığı ile gerçekleşecek. Borsa kodu OZAT olan hisseler, Borsa İstanbul Yıldız Pazar'da işlem görecek. Sermaye artırımıyla 11.350.000 lot, ortak satışıyla 2 milyon lot satışa sunulacak. Halka arzdan elde edilen fonun 40-45 yıl finansman giderlerini azaltmak için kullanılacak. Yurt içi bireysel ve kurumsal yatırımcılara eşit olarak tahsis edilecek 6, 675, 000 R lot bulunuyor. Fiyat istikrarı 30 gün sürecek ve brüt halka arz gelirinin %20'si kullanılacak. İhraççı ve ortaklar, bir yıl boyunca hisselerini satmama taahhüdünde bulunacak. Halka arzdan sonra şirketin halka açıklık oranı %18,71 olacak. Halka arz, %35 oranında iskontolu olarak gerçekleştirilmiştir. Toplam halka arz büyüklüğü yaklaşık 1,4 milyar Türk lirası olarak öngörülmektedir. Halka arz ile ilgili dokümanları video altında bulabilirsiniz. Halka arzları kaçırmamak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.